Almanya'ya yeni gelenler neyin farkında olmalılar? Bir kere etrafındaki bir sürü insanın yeni geldiğinin farkında olmalılar. Tabii Almanya'nın neresine gittiğinize göre değişir. Buram buram Alman kokan şehirlere giderseniz o durum başka tabii. Ama Berlin'de, Türklerin yoğun olduğu ya da göçmenlerin yoğun olduğu şehirlerde, ki aslında birçok şehir artık öyle, büyük ihtimalle etrafınızda göreceğiniz herkes göçmen olacak. Ya böyle yeni göçmüş ya da işte 5-10 sene önce göçmüş. Bunun farkında olmak lazım. Yani orası böyle bir garip bir tabir olacak ama herkes için köyden indim şehre modu. Herkesin alışmaya çalıştığı bir ortam. Yine söylüyorum, özellikle Berlin. Alman insanların böyle çok günün belirli saatlerinde belirli bölgelerde kendi aralarında takıldığı, geri kalan bölgelerin bizim gibi göçmenlerin akınına uğradığı bir yer. İş kültürü olarak çok yoğun ve mücadeleciliği Türkiye'ye nazaran çok düşük olmasına rağmen iş ahlakı, anlayışları bizden biraz daha farklı ve iş yapış şekilleri bizden biraz daha farklı. Dolayısıyla Türkiye'deki mücadeleci, didişmeci diyeyim, mücadeleci çok doğru, yeterince açıklamıyor yani. Türkiye'deki didişmeci kültüre alışık olan insanların biraz dikkat etmesi gereken birkaç unsur var. Yeni mezun Almanya iş arama vizesiyle gelip iş araması ne kadar mantıklı? A2 Almanca, B2 İngilizce yazılım alanı için. Mantıksız değil ya. Şansını deneyebilirsin. Tabii iş arama vizesini alabilmek için zaten burada birkaç tane görüşme göstermen gerekiyor. Başvurduğun birkaç tane yeri göstermen gerekiyor. Sana uygun olabilecek ve tercihen tabii ki seni görüşmeye çağırdıkları birkaç yer. Yani iş arama vizesinin süresine bağlı olarak işte 6 ay, bir sene gibi bir süre olacak büyük ihtimalle. Burada bir şeyler bulmak kolay. Özellikle Berlin'de biraz daha az olmasına rağmen Almanya genelinde iş deneyimi biraz daha önemli oluyor. Yani iş deneyimin yoksa da direkt sadece okuldan mezunsan belki 100 başvurudan bir tanesinden geri dönüş alıyorsun. Ama bir sene iş deneyimin varsa şansını 5'e, 10'a, hatta bazen belki 20'ye katlıyorsun. Çünkü Almanlar çok garantici insanlar. Bizim gibi değiller yani, aşırı garanticiler. Bu tabii ki şey demek değil. Yani yeni mezun insanları almıyorlar demek değil. Yeni mezun insanları da alıyorlar. Ama yeni mezun çok insan var. Onların arasından nasıl sıyrılacağın önemli. Senin GitHub profiline, başvuruna, portföyüne bakıyor. Son zamanlarda yaşanan olaylardan sonra Almanya'da yeni bir hayata başlamak mantıklı mı? Çok güzel soru. Yani ben de çok uzun zaman olmadı gideli. 5 senedir Almanya'dayım. Yeni bir hayata başlamak orada bence hala mantıklı. Yani bu olaylar geçmişte de oluyordu. 90'larda daha kötüsü oluyordu yani. Kartel boşuna çıkmadı. Kartelin ortaya çıkmasının bir sebebi var aslında. Bitmişti, azalmıştı 2000'lerde. 2010'larda da azdı. Yok değil tabii ki, azdı. Şimdi yavaş yavaş artıyor ama hala karşılaştırma yapılamayacak bir yeri var benim için Almanya'nın. Umarım başımıza bir şey gelmez. Her gün bu temenniyle dışarı çıkıyorsun sonuçta. Başına bir şey gelmesi için çabalayanlar tabii ki var. Ama yaşam koşulları, yaşam standardı biraz daha yüksek. Ferah, refah düzeyi biraz daha yüksek. En azından her an aklın burada olsa da hayat biraz daha durağan ve sana zaman kalıyor. Bu herkesin kişisel vereceği bir karar. Benim için, benim ailem yok. Yani annem babam var ama eşim çocuğum yok. Ben tek tabanca biriyim. Almanya'da da mesela tuttuğum evi mobilyalı tuttum ki bir, maliyeti <laughs> düşük olsun tabii ki. Eşya alacak param yok. İki, başka bir yere gitmek istediğim zaman gidebileyim. Ne yapacağım yani? Başka bir yere gitmek istersem O eşyaları satmakla mı uğraşacağım? Dünyanın en tembel insanlarından biriyim bence bu alanlarda. Ben başka bir yerde de hayata başlarım. Almanya'da işler kötüleşirse İngiltere'ye giderim. Hollanda'ya giderim, Amerika'ya giderim, bilmiyorum, Avustralya'ya giderim, Kanada'ya giderim. Problem değil. Almanya'ya bugün olsa gider miydim? Muhtemelen yine giderdim. Ama bu herkes için kendisini verebileceği bir karar. Çok kişisel, çok özel bir karar. Ben orada etrafımda çok mutlu insan görüyorum. Çok mutsuz insan da görüyorum. Yani arkadaşlarımdan yerli yabancı, hani Türklerin de çok mutlu olanı var, mutsuz olan da var. Yabancıların da çok mutlu olanı var, mutsuz olanı var. Mesela Brezilya'dan bir arkadaşım vardı. Onu da beraber çalıştığımız. Almanca öğrenmeyi denedi, beceremedi. Hiç hoşuna da gitmiyordu değil zaten. Dedi ki ben burada yapamıyorum. Gideceğim. Çok da seviyorduk. Yani beraber çalışması da çok güzeldi. Sonunda ayrıldı. Londra'ya gitti. En azından dedi hani ana dili İngilizce olan yerlere bakıyordu. Londra'ya gitti. Orada mutlu. Hava konusunda biraz daha mutsuz ama sonuçta herkes için doğru karar diye bir şey yok yani. İstanbul'a dönmeyi, yani temelli dönmeyi şu anda düşünmüyorum. Gelecekte ne olur bilinmez. Kişisel sebeplerden, ailevi sebeplerden ötürü olabilir, ekonomik sebeplerden ötürü olabilir, fırsatlar dolayısıyla olabilir. Bilmiyorum. Ben buradayken kendi şirketim vardı. İyi gitmedi. Kapatmak zorunda kaldık. Ondan sonra Almanya'ya gittim. Şartların ne getireceğini bilemiyorsun hiçbir zaman. Hayatın seni nereye savuracağını da bilemiyorsun. Ben Almanya'ya gitmeden önce Almanya'ya gitmek gibi bir hayalim yoktu. Hatta benim için başvurmuşken başvurayım. Berlin'e gitmiştim daha önce bir kere. Fena değil, güzel bir yerdi. Oradaki işlere de başvurayım diye bir iki yere başvurmuştum. Çok beğendiğim bir yerden geri dönüş olduğu için gittim Almanya'ya. Yoksa başka bir yere de gidebilirdim aslında. Amerika, İngiltere, Almanya, Hollanda. Bakınıyordum yani. İstanbul'a dönmek konusunda da şu anda dediğim gibi yani. Bu şartlar altında böyle planım yok. Bu şartlar 50 sene değişmeyebilir. 50 sene değişmezse ben de Almanya'da kalırım. Ama değişirse bilmiyorum. Dönebilirim de tabii ki. Ev kiralama çok uzun sürüyor. 2 ay sürüyor istediğiniz gibi bir ev bulmak. Adaptasyon konusunda çok bir sıkıntı yaşayacağınızı zannetmiyorum. Ben özellikle gittim Kreuzberg'in ortasında, Türk Mahallesi'nin ortasında ev tuttum kendime. Altımda Berlin'in tek İzmir kumrucusu var ki İzmir kumrusunu çok severim. Adam da İzmirli zaten. Yani gerçek kumrucu yani adam. İşi kumruculuk. Karşımda Antep baklavacısı var. Yanımda Bolu Market var. Helal et pazarı. Etleri güzel. Her tarafta bir kebapçı kaynıyor. Ben çok mutlu yaşıyorum. Bir tane güzel Türk kahvaltıcısı var. Serpme kahvaltı. Benim hareket alanım çok kısıtlı olduğu için çok stratejik bir yer seçmeye çalıştım kendime. Hiç adaptasyon sorunu çekmedim. Almanya'ya cuma öğlen gittim. Ofise gittim. Yeni tanıştım çocuklarla. Akşam bir şeyler içmeye çıktım. İşte o bir şeyler içmeye çıkmadan önce kumru aldım. Yedim, kumrucuyla tanıştım. Muhabbet ettik. Esnaf muhabbeti yaptık. Arkadaş olduk. Hala da onun elinden yemek yiyorum yani. Benim 5 senedir bakıyor bana yani. Sonra 2 tane kumru aldım. Dedi ki yiyemezsin. Dedim ki yerim. <laughs> İzmir kumrusu sonuçta yani. Değil mi? Ondan bahsediyoruz. Dedi ki bizim ekmeklerimiz büyük. Tamam dedim, sen 2 tane ver. Ben yani yıllardır 2 tane İzmir kumrusu yemeye alışmışım yani. Hiç bir tane yemedim. En kötü ihtimalle buzdolabına koyarım. Yarın yerim yani. Gerçekten çokmuş. <laughs> Bir tanesini zor yedim. İkincisini buzdolabına koydum. Dışarı çıkıp bir şeyler içtik. Geri geldim. Cumartesi oldu. Etrafı bir dolaşayım neler varmış dedim. Yemek yapmayı çok seviyorum. İlk yaptığım şey yine evin hemen yan binasında bir tane spotçu vardı. Her şeyi satan insanlar oluyor ya.
İçeride her şey oluyor. Gittim, Türk tabii. Pilav tenceresi aldım kendime. Yani Almanya'da para verip aldığım ilk mülk pilav tenceresi. <laughs> Çünkü seviyorum pilav yapmayı yani. Sonra gittim yandaki Türk marketinde güzel baldo pirinç aldım. Tereyağı aldım. Trabzon tereyağı. Gittim evde pirinç yaptım. Yedim. Bayağı güzel oldu. O yüzden hani adaptasyon sorunu hiç çekmedim. Almanların arasında çalışıp Türklerin arasında yaşamak bence çok güzel bir fırsat adaptasyon açısından. Ben Türkiye'den buldum evi. Çok acayip onun da hikayesi. Fotoğraflarına baktım evin, böyle dergide böyle profesyonel fotoğraflar görürsünüz ya, ev fotoğrafları, dekorasyon dergilerinde öyle bir ev. Gerçekçi olamayacak bir fiyata veriyor. Adama mail attım. Tamam dedi, olur ben evi sana veririm. Sonra dedim benim vizem gecikiyor. Bir hafta geciktirebilir miyiz? Ona da olur dedi. Para mara da istemedi benden. Önden ödeme yapmamı falan da istemedi. Dedim ben evi geleceğim göreceğim ondan sonra vereceğim. Tamam dedi. Ben de böyle herhalde dedim bu adam beni şey yapıyor. Bir de Booking.com'dan da yer ayarlamıştım 3 günlüğüne. Gittim eve. Uçaktan iner inmez eve gittim. Kapıyı adam açtı. Bak bakalım dedi. O zaman nedense böyle FaceTime yapalım bana evi göster falan demek nedense hiç aklıma gelmedi. Şimdi olsa söylerim. Gittim bak bakalım dedi. Ev fotoğraflardaki gibi miymiş dedi. Gerçekten de öyleymiş. Adam sonra öğrendim ki iç mimarmış. Gerçekten de dergilere falan çıkmış yani adamın evi. Sonra 5 senedir orada yaşıyorum. Sürekli kontrat yenileye yenileye. Sonra tabii o gittim o Booking.com 3 akşam kalacaktım. Onu iptal ettim. Yani anahtarı aldım adamdan ama hep bir hafta boyunca şey korkusu yaşadım. Ya bunlar bir gün gelip beni kovacaklar evden. Şakaydı bu diye. Bir gece ansızın bir gece operasyonuyla anahtar onda da vardır adamda sonuçta. Açacaklar beni atacaklar evden. <laughs> Korkuyla yaşadım yani. Çünkü hiç gerçekçi gelmedi bana. Buradan ev bulabilmek o kaosta. O zaman da çok zor ev bulmak. Adam beni görmedi, benden para almadı. Bekledi beni 2 hafta benim vizem çıkmayınca. Bilmiyorum. Şanslıydım yani.